Merhabalar. Türkiye'deki e, maddi ve manevi az gelişmişliğin, maddi ve manevi az gelişmişlik diyorum. Çünkü manevi az gelişmişlik de var bizde. E, aslında az gelişmişlik sürecindeki bin yıllık Türkiye desek daha doğru açıklamış oluruz galiba bu sözü. Bu Nizami'den bu tarafa süre gelen e, bir yanlış yapılanmanın getirdiği sonuçlar olarak anlatmaya çalışmıştım. Bu birincisi dindeki, inanç yapımızdaki yanlış yapılan ve yanlış hadislerle nereye gittiğimiz belli olmamış ve bugünlere gelmişiz. Daha hala bugün inanç yapımızda aksak topal ne olduğunu belli olmayan sözler var. Yani gerçekten bir inançla, bir dinle çelişecek, çatışan o kadar icraatlar, o kadar sözler var ki insanları inançlarından soğutacak kadar, nefret ettirecek kadar ileri boyuta gidiyor bunlar. Günlük sokakta, dışarıda, her yerde karşılaşıyoruz. Bunu ben şimdi, bu, bu bizim konumuz değil şu anda. Ben işin kalkınmışlık boyutuyla, sosyal boyutuyla e, o konuda konuşmak istiyorum. O konuda düşünüyorum ben. Birincisi biz bunu toprak mülkiyetindeki ikta sisteminin getirdiği sonuçlar. İkincisi de e, ikame yoluyla sanayileşme, olmayan sanayileşmenin getirdiği sonuçlar olarak değerlendirmiştim. Olmayan sanayileşme bizde e, sosyal yapımızı da bozmuştu. Bu sosyal yapımız e, çarpık şehirleşme, köyden göç ve arasatta kalmış köylü. Bunlar büyük şehirlerin kapısına yığıldığında ilk baştan e, ilk gelenler biraz iş de bulmuşlardı hatta. İlk sanayileşmenin, bu ikame e, yoluyla sanayileşmenin getirdiği avantajlarla hem iş bulmuşlardı hem de büyük şehirlerin taşralarında, bu şeylerinde, gecekondulaşma olan bölgelerinde hızlıca gecekondulaşmayla e, iyi kötü kendilerine bir barınak da yapılmıştı. Ama e, son yıllarda artık bunun da mümkün olmadığını herkes gördü. E, herkes gördü e, çünkü e, artık şehir bu yükü taşıyamaz duruma geldi. Köyler boşaldı. Üretim bitti köylerde. Artık köylünün de e, ya işte bir kilo domates değil mi yiyeceğim? Al işte şehirde e, bir liraya kilosu. Ben şu kadar maaş alıyorum. Alırım bir kilo domatesi ya da beş kilo salçayı, işimi kullanırım, ihtiyacımı görürüm felsefesi bitti. Deniz bitti, kara göründü işin Türkçesi. Dolayısıyla e, biz bunu şimdi ne anladık? Sosyal boyutunu biraz anlatmaya çalışacağım.
Bizde bir laf vardır, hani yarım imam derler dinden, yarım doktor candan edermiş. Gerçekten bizim sosyal yapımız biraz böyle. Daha önceki konuşmalarımda söylemiştim ben. Türkiye'de e, tarım kesiminin doğru düzgün burjuva yaratıp sanayileşmediği, sanayileşmeye yolu açmadığını anlatarak e, anlatmaya çalışmıştım. Anlatarak bunun sonuçlarını da e, bilim adamı, bizde burjuva biraz bilgili kültürlü olur. Bizde entelektüel seviyede burjuva yetişmediği için entelektüel, entelektüel seviyede aydın da yetişmemiştir. Aydın insanımız yoktur maalesef. Bizdeki kendilerine aydın denen birkaç müptezel de bir başkasının sırtına basarak köylü ya da üretici tarım kesimi aşağılayarak konuşur hep. Aşağılayarak. Ne der? Geçen sene bir gazeteciyle tartışmıştım ben. Demişti ki güya bizim çok entel saydığımız, ho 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 işte cahilsiniz çok, ölseniz bari, siz ölseniz bari diyen bir aydın demiş ki güya e, köylüyü baştan köylüyü adam etmek gerekir. O da bunu röportajında yazmış. Ben de ona mail atarak bu lafın doğru olmadığını, böyle düşünenlerin ilk baştan bir adam olması gerektiğini söylemiştim. O da işte e, bu e, ne kadar çok cahilsiniz, ölseniz bari diyenin de aynen böyle söylediğini aktarmıştı bana. Bu lafın arkasında gizli bir az gelişmişlik yatar. Gizli bir az gelişmişlik diyorum. Yani ben çok şey biliyorum, ben sekiz dil biliyorum falan filan. Entelektüel olmuyor insanlar maalesef. Sen kendi vatandaşını anlayamıyorsan entelektüel değilsin. Sen kendi vatandaşına empati yapamıyorsan entelektüel değilsin. Çünkü biz de e, işte ben Paris'e ağzına pipo alır, e, kafasında da bere, bereyi yan yatırır, piposu da sarkıtır aşağıya. Ben Paris'teyken diye lafa başlayanlardan oldum olası nefret ederim. İkincisi de bu köylüyü adam etmek gerekir. Bu köylüyü terbiye etmek gerekir. Bu köylünün ürettiği ürünleri işte pahalı satıyor, ucuz almak gerekir diyen insanlardan da nefret ederim ben. Çünkü o adamı sen anlamıyorsun. O adamı hangi şartlar içerisinde o ürünü getirip oraya pazara yetiştirdiğini ya da o ürünü nasıl elinden alınarak pazara getirdiğini anlayamıyorsan sen, o zaman sen entelektüel değilsin. Sen bana göre sen hainsin. Bana göre vatan hainisin. Sen millet hainisin. Kendini bir yere koyarak, kendine entelektüel süsü vererek, kendine aydın süsü vererek bunun içinden çıkamazsın. Sen ilk baştan o üreticinin çek içinde bulunduğu ızdırabı anlayacaksın. Gidip tarlada bir ay, bir gün falan olmaz yani. Bir ay çalışacaksın. Bunların hepsine toplumu iyi anlaş, anlayabilmeleri için bir altı ay tarlada çalıştırmak lazım. En az iki ay cezaevinde yatırmak lazım. En az bir ayda hastanede yatırmak lazım ki toplumu anlasınlar. Toplumun içinde bulunduğu milletin çektiği ızdırabı biraz anlasınlar. Bizde hep bir şey vardır işte. Böyle e, e, köylüye e, e, Üreticiye, vatandaşına tepeden bakma alışkanlığı vardır. Bu aslında bizi biraz e, e, yordu. Cumhuriyet döneminde de vardı bu. Nizamül Mülk'ten tarafı da vardı. Hani her lafımda diyorum bu Nizamül Mülk'ü. Çünkü başımızın belasıydı bu adam. Türk milletinin başının belasıydı. Osmanlı döneminde de varmış. Yani sarayda gizlenenler, gizlenenler diyorum, halkın içine karışamayanlar, kendini orada aydın zannedip işte el altından içkisini içip, el altından şarkısını içip bilmem nelerini yapıp kendine de padişaha iyi vatandaş, iyi şair, iyi aydın kimse olarak tanıtanlar e, köylüye dönerlermiş ya da Türklere diyeyim genel olarak, köylüye de değil. İdraki bir idrak derlermiş. Yani idraksız geri zekalı Türkler. Bu da hala günümüzde var. Daha hala var. Yani onların nazarında Türk milleti köylüsü idraksız, geri zekalı, anlatabiliyor muyum? Ne istediğini bilmeyen, ondan sonra salak, inançlarının dışına çıkamamış bir topluluktur. Halbuki şunu bir düşünün bakalım. Bin yıllık kesiti alın, çekin aradan. İslamiyet'ten öncesine gidin bakalım. Türkler bu kadar geri zekalı mı? Bu kadar bir idrak mı? Bu kadar aptal mı? Bu kadar salak mı? Bir onu, onu bir şeydi. Ne zaman aptal olmuş bunlar? Düşüncelerini değiştir, inançlarını değiştirdikten sonra. Peki senin inancınla bunların inancı çatışıyor mu? Çatışıyor. Şey, birleşiyor mu? Birleşiyor. O halde sen bir inançlarını değiştir. Vatandaşa, yani millete inançlarından dolayı bunlar bin yıldır bu şekilde bu şekilde inandıkları için e, düşünce yapılarından dolayı böyle düşünüyorlar. Dolayısıyla bu düşünce yapısını kırmadıkça başka şekilde düşünemezler. Bunun dışına da çıkamıyorlar diyebilecek e, bize aydın lazım. Hem e, Hazreti Muhammed'den bilmem neden dem vurarak adamlarla dalga geçeceksin. Fikirlerini, inançlarını onaylayacaksın. Çok şey doğru bir laf burada. Adamların inançlarını onaylayacaksın. Ancak düşüncelerine, fikirlerine katılmayacaksın. O inançlar değil mi zaten o fikirleri ve o düşünceleri üreten inançlardır. İnsanlar bugün e, dünkü konuşmamda da söyledim. Türkiye'de maalesef hukukla inançlar, e, bilimle inançlar çelişiyor. Neden? Kendini hukuk adamı olarak tanıtanlar, ikincisi de kendini bilim adamı olarak tanıtanlar yüzünden hukukla inançlar ve bilimle inançlar e, çatışmaktadır. Yani bilimle inanç çatışırsa e, sen batıl e, inancın peşinden mi gitmek zorunda kalırsın, yoksa aydın bilimin peşinden mi gitmek zorunda kalırsın? Aydın bilimin peşinden gitmeye çalışırsan da e, inançlarından dolayı e, yuhalanmak ve aforoz edilmek tehlikesi olduğu için inançlarını öne çıkararak tüm diğer değerlerinden vazgeçmek zorunda kalıyorsun. Bunu tekrar yarın bu konu üzerinde çok derin Burada son olarak bir şey söyleyeceğim. Ee, benim çok hoşuma giden bir laf. Çiftçinin demişler karnını yarmışlar. Çiftçinin karnını yarmışlar. Ee, kırk tane gelecek yıl çıkmış. Sözü bir daha tekrarlayayım mı? Çiftçinin karnını yarmışlar. kırk tane gelecek yıl çıkmış. Yani bugün insanlarımız artık gelecek yıllara umut bağlamışlar. Aç onlar da aç. Bir de iktidar tarafından gelecek yıllara umut bağlandı maalesef. Diyorlar ki işte bu sene olmadı ama gelecek yıl inşallah daha şiddetli öpebiliriz sizi. Gelecek yıla, her şey gelecek yıla. Ölene kadar gelecek yıl. Öldükten sonra zaten kimse seni duymaz. Sen de kimseyi duymazsın. Hoşça kalın.